Hemşirelerle konuştum. Bir iki saate doktor görmeye gelecek seni.
Sevindim. Artık çıkmak istiyorum.
Ece ile konuşmalarınızı duydum. Yani dinledim aslında. Onun işten ayrılmasını istememeni anlıyorum. Şimdi bu yaşananlardan sonra hırs yaptın. Baskıya boyun eğmek istemiyorsun, tamam. Ama ben korkuyorum.
Korkma. Feriha.
Söyle.
Hadi dinlen biraz.
Bunu mu söyleyecektin?
Reklamın iyisi kötüsü olmaz derdiniz ama sanırım bu sefer baltayı taşa vurduk.
Önlemlerimizi alacağız tabii. Küçük bir kızın belalısı yüzünden burayı batıracak halimiz yok.
Ece Hanım'ı gönderiyorsunuz yani. Peki ya Emir Sarrafoğlu olacak? Onu da yollamayacak mısınız?
Emir burayı yükseltmek için benim en büyük silahımdı. Şimdi ise tek silahım. Aslında şu an ona hiç olmadığımız kadar muhtacız.
İhsan Bey? Ben işimi her zamankinden daha iyi yapmaya geldim.
Maalesef artık burada yapacak işin kalmadı Ece.
Ya niye hala çıkmadılar ki? Gidip baksak mı bir?
Anne doktor bir saat daha dedi. Birazdan bakarız.
Geçmiş olsun Emir Sarrafoğlu.
Dalga mı geçiyorsun lan sen?
Emir ne oluyor?
Eşin mi?
Kim bu?
Ayaklandırdık seni.
Çık lan buradan. Git.
Korkma. Hasta ziyareti kısa sürer.
Ne korkacağım lan senden? Sen benden kork.
Yavuz Sancaktar. Geçmiş olsun.
Çıkar mısınız buradan hemen?
Çiçeğimizi kapının önüne koyduk. Gidiyoruz.
Emir.
Sen de ben de ne yaptığını biliyoruz. Ben bu işin peşini bırakmayacağım. Eğer benim adım Emir'se senin peşini bırakmayacağım Yavuz Sancaktar.
Rahat mısın?
Rahatım, merak etme. Hande kulübe doğru gitsene.
Ne kulübü ya?
Emir şaka mı yapıyorsun sen?
Kulüptekilere bir gözükmek istiyorum. Şimdi yanlış bir şey düşünmesinler.
Vay be. Helal olsun, gövde gösterisi yapacaksın yani, bravo. Ben götürseydim seni, yardım etseydim.
Sen kızlarla kal. Az sürecek zaten.
Yürüyebilecek misin bana?
Büyük sorumluluk, büyük gövde gösterisi. Oh.
Sağ ol. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Oo Emir, hoş geldin. Ne kadar erken davranmışsın. Ben seni evde ziyaret etmeyi beklerken sen buradasın.
Hastaneden çıktım, öyle bir görmek, gözükmek istedim.
Aslında konuşacak, toparlayacak o kadar çok şey var ki. Ama önce senin iyice bir dinlenmen, toparlanman gerekiyor.
Ya ben hastanede gazeteyle pek ilgilenemedim. Çok uğraşıyorlar mı?
Onlar bizimle, biz kendimizle uğraşıyoruz. Bugün işe başladım, Ece'yi kovdum. Ben kendi gider diye beklerken gelmiş bir de işimin başındayım diyor.
Ece yoksa ben de yokum.
Anlamadım.
Ece yoksa ben de yokum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.